Birlikte uyumayı çok özlemişim.
Ben de. Somer, benim arabayı satalım diyorum.
Olmaz Türkan ya, sen çocuklarla oradan oraya koşturuyorsun, ihtiyacın oluyor.
Canım her zaman ihtiyacım olmuyor ki. Hem arabayı satıp güzel bir eve çıkarız. Annen de rahat edemiyor, çocuklar da üst üste. En azından kendi düzenimizi kurabilirsek.
Türkan. Türkan, senin bu söylediklerini benim düşünmem gerekiyor. Ve arabayı satmadan da en yakın zamanda bir çözümünü bulacağım bütün bunlara. Biraz sabır. Çok yakında hepsi yoluna girecek. Güven bana.
Hayatım ben sana güveniyorum zaten. İnanıyorum. Her şey yoluna girecek. Birlikte üstesinden geleceğiz ama bu dediklerin bugünden yarına olabilecek bir şey değil ki, bize zaman lazım. En azından düzenimizi kurabilirsek.
Türkan, arabayı unut. Eğer ev için para bulunması gerekiyorsa ben bulacağım.
Bir tanem niye inat ediyorsun? Ya görmüyor musun yani benzin alacak paramız yok. Biraz gerçekçi olalım lütfen.
Ben gayet gerçekçiyim Türkan, bakacağım çaresine. Arabayı satma konusu kapanmıştır. Ben bize bir ev tutacağım. Tamam mı sevgilim?
Tamam sevgilim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ayrıca ben dünyanın en şanslı adamıyım. İki tane dünya tatlısı kızım. Ve bana hiçbir zaman sırtını dönmeyen bir kadınım var. Ben daha ne isterim?
Baştan aşağı yanlışa battık.
Daha batmadık.
Bana iyi bir tarafı olduğunu söyleme lütfen.
Yok, söylemeyeceğim. İyi bir tarafı yok bunun. Sıkıntılı, sancılı bir süreç. Özellikle de senin açından.
Senin tuzun kuru galiba. Ablamla kağıt üstünde de olsa evlendin, boşandın, unutma. Senin yüzünden Kormanların hayatı bitti.
İnsanların hayatını yıkmışım, yok etmişim gibi beni suçlamaktan vazgeç artık ne olur.
Benimkini yıkmadın. Beni yıkıntının içinden çekip çıkardın. Beni yıkıntının içinden çekip çıkardın.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.